Kurmak için, çocuklara ulaşmak için e, bir e, dil kullanıyoruz. Ve e, benim e, gözlemlediğim, yaptığım çalışmalarla da bu hangi ders olursa olsun, coğrafya olabilir, tarih olabilir, hiç fark etmez, matematik olabilir, beden eğitimi olabilir. Çocuğa bir şeyi öğretmek için önce o çocuğun e, duygusal durumuna bakmamız gerekir. E, duygusal durumu, çocuğun e, bize olan e, tutumu, derse olan tutumuna bakmamız gerekir. E, aksi takdirde çocuğun olumsuz bir tutumu varsa, çocuk dersi e, öğrenmeye hazır değilse, kendini mutsuz hissediyorsa öğrenmede e, faydalı olmayacaktır. Yani yerine ulaşmayacaktır. E, bunun için de neler yapabiliriz?
Banka
Masalı nasıl kullanabiliriz?
para hesaba geçiyor.
Hikayeleri nasıl kullanabiliriz? Dili nasıl kullanabiliriz? Bugün sizlerle bunları konuşmak istiyorum.
Şimdi ic, oraya icmal yaz, icmal yaz çıkıyor.
Bir de e, lütfen, e, ben çok sessiz bir ortamdayım, ofisimdeyim.
Herhangi bir icmal.
Ancak sanıyorum bazı e, öğretmen arkadaşlarımız dışarıda e, sesler geliyor ve ben e, bir karmaşa yaşıyorum.
Tamam. Bu dediğim gibi olabilir. Burada icmal yaz.
Lütfen e, o öğretmen arkadaşlarımız kendilerini sessize alabilirlerse e, memnun olurum. Daha keyifli ve daha verimli bir süreç işlemiş oluruz. Evet. Bugünün konusu masallarla e, öğreniyoruz. E, öncelikle masal nedir? E, ona bir giriş yapmak isterim. Masal, e, belirli olmayan, bilinmeyen bir zamanda, bilinmeyen bir, e, hiç görülmedik olmayan e, bir e, mekanda olağanüstü karakterlerin e, olağanüstü olaylar yaşaması e, ve bunun e, bir kural gibi duyulan geçmiş zaman, yani mışlı zaman, mişli zamanda kullanılmasıyla oluşturulmuş bir türdür. Bu mış bizim için önemlidir. Çünkü özellikle okul öncesi ve ilkokul döneminde, fotoğraf çekiyorsanız hemen poz vereyim. <laughs> Ee, İlkokul döneminde mış gibi yapma e, çocuğun hem e, duygusal durumunu hem bilişsel öğrenmelerini farklı bir şekilde ortaya koymanın da aslında bir yoludur. Bu yüzden de masallar bizim için önemlidir. Ee, benim en çok sevdiğim ve e, tür olarak en çok e, beğendiğim e, türler arasında yer alan masalın en önemli özelliklerinden biri, yani benim en çok sevdiğim özelliği, sonunda hep iyilerin kazanmasıdır. Yani hiçbir zaman masalda, bir masalın sonunda kötüler mükafatlandırılmaz. Ya da işte iyiler zindana en sonunda atılmaz. Her zaman işte e, mutlu yaşarlar, gökten üç elma düşer, o elma hep böyle işte başarılı olana falan e, düşer, bir ödül verilir. E, ve bu da aslında e, bizi içsel bir motivasyona sürüklemektedir. Yani e, şöyle düşünelim. Şimdi hem e, Piaget'in hem de Vygotsky'nin e, gelişim kuramlarını biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bilen, şöyle bir el kaldırabilir misiniz? Biliyorsunuz değil mi? Bunu yani tek tek anlatmama gerek yok. Tamam. Şimdi onlara göre e, çocuk hem sosyal olarak öğrenir hem de belli bir işte Vygotsky'ye göre öyle de Piaget'e göre de belli dönemlerle işte somut işlem döneminde somutları algılar, işte ben merkezidir, soyuta geçildiğinde artık soyut kavramları anlamaya başlar vesaire. Ee, ama hiçbir zaman çocuğa şunu öğretemezsiniz. Bak yavrum, sobaya elini değersen ya da ateşe ya da işte aleve, ocağın üstüne elini koyarsan yanarsın. Bunu sakın unutma. Böyle bir şey dediğinizi hatırlıyor musunuz çocuklarınıza ya da öğrencilerinize? Demeyin. Onun yerine ateşe elini koymuş ve eli yanmış bir çocuğun hikayesini anlatırız. Onun örneğini veririz. Ya da işte komşunun çocuğuna örnek veririz. Bak böyle yapmış, böyle olmuş gibi. Bakın yine mişli geçmiş zaman kullanıyorum çünkü rivayet. Çünkü aslında komşunun çocuğunun ne yapıp yapmadığını da genellikle anneler belirliyor diye düşünüyorum. E, masallar, masallar bizim için bir de şöyle önemli. Hem kişilik gelişimleri için çocuklara önemli katkı sağlıyor. Yani mesela işte masaldaki bir hırsızın e, ya da e, hiç çalışmadan, hiç e, sürekli oturarak e, bir şeylerin olmasını bekleyen e, kahramanların e, başlarına olumsuz şeyler gelir. Bu da aslında çocuğa mesela derse başlamadan önce okuduğumuz e, ya da anlattığımız birkaç dakikalık masal çocuğun hem hazır bulunuşluğunu, derse bakış açısını hem de çocuğun aslında kişilik gelişimini etkileyecektir. Niye? İşte çalışırsan kazanırsın, işleyen demir ışıldar. Matematik mesela, hep matematik öğretmenleri soruyor. İşte hocam e, masal anlatımı, masalcılık daha çok Türkçe derslerinde kullanılıyor ya da işte sınıf öğretmenleri kullanıyor. Bir matematikçi olarak ben masal mı anlatmalıyım? Ben anlatırdım. Şöyle ki, e, ya hikayede anlatırsınız, masalda anlatırsınız. Derse başladığımızda haydi bakalım bugün üçgenler işleyeceğiz. Hop üçgen. İç kenarlarının toplamı yüz seksendir filan. Bu şekilde derse giriş yapmak çocuğu neye uğradığına şaşırtacaktır. Onun yerine e, mesela bir üçgenin iç açılarını bildiği için e, üçgen şeklinde bir ülkede yaşayan ve o ülkedeki her üç e, kenarda e, toplanmış olan köylerin, işte e, köydeki yaşayan insanların sayısının yüz seksen olduğunu ve böylelikle işte el ele verip o üçgenli köyü bir yere taşıdıklarını ya da e, selden kurtardıklarını anlatmak çocukların aslında e, matematik günlük hayatta da işimize yarıyormuş ya da e, işte çok eğlenceli bir şeye benziyor diye bir e, öğrenmeye karşı onu e, teşvik edecektir. Bu arada ben tek başıma, herkes duyabiliyor değil mi? Ben kendi kendime konuşuyormuşum gibi hissediyorum.
Hiç ses arada evet hocam çok haklısınız, harikasınız falan diyebilirsiniz.
Duyuyor, duyuyor.
<laughs> Ee, sorularınız varsa lütfen. Heh, evet, e, masal anlatılırken yaş gruplarına dikkat etmek gerekir mi diye sormuş Murat hocamız. Tabii ki dikkat etmek gerekir. Bununla ilgili demin de söylemiştim. E, acaba e, Piaget'yi e, biliyor muyuz diye konuşmuştuk. Piaget ve Vygotsky. Şimdi Piaget'e göre bilişsel gelişim alanlarında mesela sıfır iki yaş e, duysal motordur. E, bu ne demek? sıfır iki yaşta zaten çocuk e, bebektir. E, işte ona ninniler söylenir, tekerlemeler söylenir. Bizim okul öncesine geldiğimizde, iki yedi yaş işlem öncesi döneme geldiğimizde burada anlattığımız ve seçtiğimiz masallara bilhassa çok önem göstermemiz gerekir. Neden? Çünkü iki yedi yaş dönemindeki çocuk ben merkezcidir, soyutu algılayamayacak durumdadır ve bazen her çocuk için söylemiyorum. Yani iki yaşındaki çocukla yedi yaşındaki çocuğun algısı burada farklı olabilir ya da altı yaşındaki bir çocuk kendi kişisel gelişimi sebebiyle daha önde olabilir. Bu sadece bir genellemedir. Lütfen bunun altını çizmek istiyorum. Bu dönemde çocuk kendini örümcek adam sanabilir, Pikachu sanabilir. Bir ara haberlerde çok fazla vardı. İşte kendine Pikachu sanan ve Pika Pika diye bağırarak balkondan atan çocukları. Çünkü ona göre o da bu tarz yeteneklerle donatılmıştır. Çünkü izlediği şey yetenekliyse kendisi de yeteneklidir, öyle ya. Ben merkezci çünkü. Ne demek bu? Ben acıktıysam herkes acıkmıştır. Ben benim karnım toksa siz niye yiyorsunuz? Ben tokum. Hayır, kimsenin yemesine gerek yok. Ee, mesela benim şu anda üç buçuk yaşında bir oğlum var. E, işlem öncesi dönemde bana diyor ki hiç kimse benim kadar güçlü olamaz. En güçlü benim, çok sihirli güçlerim var filan. <laughs> Tamam diyoruz, saygı duyuyoruz. Ama sorun şu ki işte o sihirli güçlerini tehlikeli alanlarda kullanmaya kalktığında hem ebeveynler hem de eğitimciler için sorun yaşanabilir. Örneğin cadıların olduğu ya da işte zifiri karanlık bir ormanda kaybolan ve başına çok kötü şeyler gelen çocuklara musallat olan işte yaratıkların olduğu e, ya da işte kendini e, dağın tepesinden atıp özel güçlere sahip olan bir kahramanın olduğu masalları anlattığımızda o çocuğu e, ciddi anlamda gerçekle e, gerçek olmayan arasındaki çizgide karışıklık yaratabileceği için e, sağlıklı değildir. Dolayısıyla bu iki yedi yaş dönemde anlattığınız masallar daha çok hem somuta dayanmalı, ne olabilir? Mesela e, fable tarzı hayvan masalı dediğimiz e, işte leyleğin, tilkinin, konuştuğu ve bir e, toplumsal bir mesaj da verebilir bu. Çocuk anlar anlamaz. Hani bu çok da önemli değil. Her masalın sonunda evet bundan ne anladım, bunun çıkarımı nedir, haydi söyle demek e, her zaman doğru değil. E, çünkü biz masalları çocuklar çıkarım yapsın e, diye anlatmıyoruz. E, aynı zamanda çocuklar kendilerini düzgün ifade edebilsinler diye. Şimdi kendilerini düzgün ifade edebilmekten önce şu somut işlemi de anlatayım. yedi yaştan sonra çocuk somut işleme döner. Artık e, hayalle gerçek arasındaki çizgide kaybolmuyordur, fark edebiliyordur. Burada biraz daha seçiciliğimiz azalırken e, on bir yaştan sonra çocukların kişiliğine zarar vermeyecek e, soyut kavramların olduğu, hayali varlıkların kötü şeyler de, hani olumsuz şeyler de yapsalar çocuğun rüyasına girmeyeceği, korkmayacağı şeyler olduğu için rahatlıkla anlatılabilir. Bir de şöyle bir şey var. Bu bütün, yani bütün ebeveynler, bütün insanlık için geçerli bir kural. Ee, okuma ve yazma, dinleme, e, bizim için konuşma, bunlar e, dilin dört temel, dört temel dil becerisi. Ve bunlar e, anne karnında, mesela dinleme becerisi anne karnındayken, daha doğmamışken, dünyaya gelmemişken gelişmeye başlar. Doğduktan sonra çocuk işte dinleme becerisi hızla gelişirken yavaş yavaş konuşma becerisini. Sanıyorlar ki, özellikle sınıf öğretmenlerine buradan sesleniyorum. Kaç tane sınıf öğretmeni var şu anda katılımda bilmiyorum. Okul öncesine de sesleniyorum. Ee, çocukların okuma ve yazma öğrenmiş olması, onların ilkokul birinci, işte birinci sınıfa gelip de işte e, harfleri sesletmeleri, birbirine bağlamaları değildir. Mesela şimdi bana İspanyolca bir metin verseniz. Haydi verin, hazır, hazırlıklı mısınız? İsmi Konak. <laughs> Bana İspanyolca metin. İspanyolca, İspanyolca tıpkı Türkçe gibi e, okunduğu gibi, pardon yazıldığı gibi okunur. Yani İngilizce gibi değildir. Mesela İngilizce'de işte okul e, manasına gelen school'u e, such hall diye okumayız, sesletmeyiz. Onun farklı bir okuma yolu vardır. Ama Türkçe öyle değildir. İşte Fince öyle değildir. İspanyolca öyle değildir. Bana bir metin verdiğinizde ben hiç mesela Fince bilmiyorum. E, ben onu okuyabilir miyim? Nasılsa yazıldığı gibi okunuyor. Ben o Fince metni okuyabilir miyim? Soruyorum. Cevaplar gelsin. Sağdan bakacağım.
Evet.
Okuyabilir miyim?
Okur ancak anlayamazsınız demiş bir Evrim hocamız. Bir tek Evrim hocamız var herhalde der, katılan. Hayır okuyamazsınız demiş Ahmet Hoca. Japonca da öyle demiş Evrim Hoca. Peki. Arkadaşlar e, okuyamam çünkü okumak için anlamlandırmak gerekir. Ben sadece sesletmiş olurum. Onu seslendirmiş olurum. E, okumak demek bir şeyi, bir görseli, bir sembolü gördüğümde onun zihninde bir şeyler oluşturması demektir. Mesela e, iki yaşındaki çocuğumuz mutfağa girdi ve canı da süt içmek istiyor. Buzdolabını açtı, meyve suyunun yanındaki süt kutusuna elini uzattı. Bu mümkün değil mi? Yani iki yaşındaki bir çocuk süt kutusu, balık kraker diye gidip marketten balık krakerini seçebiliyor. E, arzu ettiği çikolata, bu fıstıklıymış, ben şu fıstıklı çikolatadan alayım diyor. İşte okumak budur. Okumak e, bir görseli, bir sembolü görüp onun ne anlama geldiğini ifade etmektir, anlamlandırmaktır. Yani çocuk e, amacına ulaşmıştır, hedefini belirlemiştir. İşte süt içmek, açmıştır, bakmıştır, süt kutusu almıştır, okumayı yaptı, amacına ulaştı. Ama ben Fince bir metni elime alıp sesletmeye başladığımda benim için hiçbir anlam ifade etmeyeceği için ben onu okumuş sayılmam. Dolayısıyla okuma becerisi, tıpkı yazma gibi az sonra değineceğim, dinleme ve konuşma becerisi birinci sınıfta gelişmeye başlamaz. Çok daha önce gelişmeye başlar ve burada da e, hepimiz hem öğretmen hem işte anne baba, abla, abi olarak bu konuda sorumlu hissetmeliyiz kendimizi. E, yazmaya geldiğimizde yine işte mesela bunu çok psikologlar kullanır, öğretmenler de kullanırlar. Çocuk e, bir resim yaptığında ben en çok buna alışveriş listesini veriyorum. İşte bir mesela yine süt almak istesin çocuk, lollipop almak istesin. Bir süt, hemen bakın ben çiziyorum bir kutu. Bir de işte ne çizeyim? Çikolata çizeyim. Kendimce, kendimce çizdim. Resim öğretmeni yoktur inşallah aramızda. Resmin kötü. Çizdim. Ben markete gittiğimde ne alacaktım deyip buna baktığımda, aa evet süt alacaktım, aa evet çikolata alacaktım derse çocuk yazmayı da gerçekleştirmiştir. Hedefe yönelik bir sembol oluşturmuş ve bu sembolü vakti geldiğinde anlamlandırmıştır.
Dolayısıyla bütün beceriler, dil becerileri okul öncesi dönemden önce gelişmeye başlar. Biz bunu geliştirmek için de masallardan faydalanırız, hikayelerden faydalanırız. Çocuğa akşamları bir varmış bir yokmuş diye masal okuyan anne babalar ya da sınıfta günaydın çocuklar, bugün sizlerle bir masal paylaşmak istiyorum. Bir varmış bir yokmuş diye sınıfta gezerek masal anlatan bir öğretmen önce çocuğun e, duygu dünyasına dokunur. Onun e, tutumunu, derse olan, kendisine olan tutumunu olumlu yönde değiştirir ve onu hem derse hem anlatacaklarına hem de hayata hazırlamış olur. E, çocuklarla masal anlatmak, onlara bir hikaye anlatmak, onların ruhuna dokunmaktır ve e, ve siz de takdir edersiniz ki öğretmenler olarak herkes e, epeydir bu meslektedir diye düşünüyorum. Çocuklarla e, önce bir e, bağ kurmak, dersi anlatmaktan çok daha önemlidir. Bağ kurduğunuz, onun zihnine ve ruhuna ulaştığınız çocuğa istediğiniz şeyi öğretmek, bir bilgiyi vermek daha kolaydır. Çünkü artık onun nasıl anlayabileceğini, neleri ne şekilde alabileceğini daha iyi biliyorsunuzdur. Çocuk da size karşı olumlu tutum e, besliyordur. Soruları olan varsa, hocam hikaye anlatıcılığı üzerine çalışan var. Ayrı bir hikaye anlatı yaygınlaşmasını nasıl buluyorsunuz? Ben dille ilgili yapılan çalışmaların yaygınlaşmasını her zaman olumlu buluyorum. Çünkü insanlar kendilerini, mesela diyelim ki bir arabaya çarptı, Allah korusun bir kaza oldu. Kendinizi dil ile anlatırsınız. Eğer dili iyi kullanamıyorsanız, o sırada süreci iyi yönetemiyorsanız kavgaya dönüşür. Mesela ben bayağı da şu an düşününce bayağı kaza yapmışım şu an bunu hangisini anlatsam diye, çünkü bayağı <laughs> zihnimde üç dört anı canlandı. Ee, aslında iyi sürüyorum ama <laughs> mesela işte küçük bir çarpma olduğunda e, özür dilerek inerim arabadan. Çok özür dilerim diye inerim. Nasıl çarptın diye inmem ya da önüne bakmıyor musun diye inmem. Özür dilerim. Hata karşımdakinde de olabilir ama ben o an e, bilemiyorum bunu ve özür dilerim. Güzel bir giriş yaparım. Çünkü dille e, çözemeyeceğimiz hiçbir sorun yoktur. Biz hangi mesleği yaparsak yapalım. Hani ilk başta sadece Türkçe ve sınıf öğretmenleri mi e, işte katılmalıydı gibi sorulara maruz kalırken bence bütün insanlar dili nasıl kullanacaklarını, yeni bir nesil yetiştirirken masal gibi bir materyali, hikaye gibi bir materyali nasıl kullanacaklarını öğrendikleri takdirde hayatlarının da daha e, ferah, daha refah e, içerisinde e, geçeceğini düşünüyorum. E, yine biraz konumuzla alakasız ama bir örnek daha vermek istiyorum. Çünkü bunlar benim hayatımda çarpıcı örneklerdir. Bir gün internetim bozuldu.
Şey yok mesela tüm
E, ve şey,
Tabii tabii.
müşteri hizmetlerini aradım. Hani hiç açmayan müşteri hizmetleri var ya, açtılar. Ben de dedim ki merhaba, e, kusura bakmayınız zamanınızı alıyorum ama ben öğretmenim, sınavlara gireceğim ve e, internete ihtiyacım var. E, işte karşımdaki bayan da dedi ki ya mesai saatimiz bitmek üzere, yönlendiremeyiz. Kusura bakmayın dedim, çok özür dilerim. Nezaketiniz için de teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum dedim. Bir dakika durun, telefonu kapatmayın dedi. Buyurun dedim. Ben dedi sizin kadar zarif konuşan birine ben daha rastlamadım bu meslekte. Bekleyin ben yönlendiriyorum arkadaşları. Mesai de bitse gelip size bugün internet hizmeti sağlanacak dedi. <laughs> Gerçekten bir saat sonra geldiler. Bütün kablolarım değişti. Bambaşka bir <laughs> şey oldu. Bambaşka bir internet hizmeti aldım. Sadece dili düzgün ve zarif kullandığım için oldu. Masallarla büyüyen bir çocuk olduğum için oldu.
Eray da var. Eray kaçak
Her gün, buyurun bir, bir soru mu geldi?
Hı?
Yanlışlıkla mı çıkıyor?
Gördüm.
Ee, sevgili e, öğretmenler, değerli arkadaşlarım, e, sorularınızı e, ses olunca sanıyorum sesle ilgili problemimiz var. Sağ taraftaki mesaj kutucuğuna yazarsanız seve seve okur ve yanıtlarım. E, ve yine şimdi e, bir de şöyle bir şey var. Sadece olan ve bildiğimiz masalları mı anlatmalıyız? Hayır, e, bazen e, bu bir dene şey yapılmış, bilimsel bir araştırma aslında. Annelerin yüzde elliden fazlasının masalı anlatırken kendi çocuğunun gereksinimlerine göre kahramanların başına gelen olayları değiştirdiğini fark etmişler, sonucuna varmışlar. Siz de kendi branşınızla ilgili olarak mesela resim. Diyelim ki resme karşı olumsuz tutum besleyen bir öğrenciniz var. Masalların şöyle bir gücü vardır. Demin de değinmiştim. Kişilik gelişiminde çok önemli yerleri vardır. Hem kişilik gelişimi hem kültür aktarımı. Ee, yani direkt bunu böyle yapmalısın şeklinde değil ama işte Keloğlan bunu bunu yapmış, başına böyle işler gelmiş ya da adam çok çalışmış, çabalamış, hak yememiş, yalan söylememiş ve sonunda zengin olmuş, mutlu olmuş, sonsuza kadar mutlu yaşamış gibi. Bizim hem toplumsal olarak bir arada olmamız hem bireysel olarak iletişimimizin düzgün olması için masallar bize bu konuda çok yardım ederler. Ee, çocukların ruh dünyalarını geliştirmede, önlerine çıkabilecek engelleri aşmada ve kişiliklerini sağlam bir zemine oturtmada masallar gerçekten temeldir diyebiliriz. Çünkü masalın şöyle de bir özelliği var. Masalı bugün oluşturamazsınız. Yani temel gerçekten masal türünden bahsediyorum. Bir de sonradan işte kurmaca masallar, yeniden bir varmış bir yokmuş diye bir yazarın kalemi eline alıp yazdığı masallar var. Bunun, bu ayrı bir yerde. Bu öğrencilerimizin ihtiyaçlarına göre bizim de Anlatabileceğimiz bir yerde. Bir de toplumda binlerce yıldır oluşmuş toplumun kurallarını, sağlık prensiplerini, ne yaparsak başımıza nelerin gelebileceğini anlattığı deneyimle sabit bir şey var. Ee, hani annelerimiz şey der ya, anne olunca anlarsın ya da işte babalarımız baba olunca anlarsın ya da büyüyünce anlarsın. İşte masallar zaten bize anlatırlar, anlamış, atalarımız bunu yaşamış, ibretlik öyküler çıkarmışlar, başlarına gelenleri anlata anlata bir gelenek halinde, sözlü bir gelenek halinde bugüne kadar gelmiş. Dolayısıyla bizim için çok değerliler. İçerisindeki dil, dilsel ögeler, kelimeler bizler için çok önemli. Ama ben bugün bütün e, branştaki öğretmenlerin olduğu bu grupta şunu da anlatmak istiyorum. Derse girdik. Ee, öğrencilerimizin bazıları dersi dinlemek istemiyor. Sus oğlum, kenara işte kızım yapma, evlat. Bununla bir yere varamayabiliriz. Ama bunun yerine e, dinlemenin önemine vurgu yapan, mesela ormanda işte yürürken bir ses duymuş kahraman. İlk başta sesi dinlememiş, kulak arkası etmiş. İşte bir tekerleme söylüyormuş ses. Sonra yine dinlememiş çünkü ormandaki çilekler çok güzelmiş, hayvanlarla vakit geçirmek çok eğlenceliymiş, arkadaşlarıyla gezmek çok önemliymiş ama bir türlü dinlemiyormuş. Dinlemediği için en sonunda işte o tekerlemenin çok önemli olduğunu, onu işte başka bir kapıya, bir çıkışa yönlendirebileceği gerçeğine dayanan bir masalı kendiniz kurup anlatabilirsiniz. Sadece hocam herkes masal yazabilir mi, kurabilir mi? Ben bütün öğretmenlerin e, yaratıcılık kabiliyeti olduğuna, yani bir şeyi ortaya koyma, bir eseri, bir metni, e, bir materyali ortaya koyma. E, şu an bir soru geldi, birden takıldım, özür dilerim. Yeteneği olduğuna inanıyorum. E, fakat burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Dediğim gibi demin Piaget'in bilişsel gelişimi bizim kuramı bizim için çok önemlidir. Çocuklara eğer okul öncesi ve ilkokul birinci, işte bir, iki, üç, dördüncü sınıfta ise korku ögelerine, çok fazla olağanüstü olaylara vermeye dikkat etmek. Ama bir de madalyonun şöyle de bir yüzü var. Hocam işte çocuk gerçekle e, hayali karıştırıyor dediniz ama Harry Potter'lar var, işte Yüzüklerin Efendisi var. E, bir şeyler oluyor, sürekli çocuk hayal dünyasında yaşıyor. yirmi birinci yüzyıldayız. Çocukların ellerinde sürekli tablet var, bilgisayar var. Artık uzaktan eğitim var zaten, bilgisayarı aktif şekilde kullanmaları gerekiyor. Biz e, bunlara her zaman çok dikkat etmeli miyiz? Nasıl yapabiliriz? Demin de söyledim de, konuşmamın en başında. E, her zaman bu iki yedi yaşta tam yedi yaşını bitirdiği gün hop öbür döneme geçiyor diye bir şey yok. Öğrencinin bilişsel, duygusal gelişimine O anki onun hazır bulunuşluğuna göre kendimiz masalları oluşturabiliriz. Yani bu illa masal üzerine de değil, illa bir varmış bir yokmuş şöyleymiş diye bir kurgu yapmak durumunda da değiliz. Bir hikaye olabilir, bir anekdot oluşturabilirsiniz. Ee, bir hayvan e, hikayesi, bir fable oluşturabilirsiniz. E, bunu e, bunun için mesela eğer oluşturmada güçlük çekiliyorsa okul müdürleri bunun için